Sevgili futbol severler, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş Gaziantep karşılaşmasını izleyeceğiz. Beşiktaş daha üst sıralara çıkmak için, en azından bu sezonu daha üst sıralarda kapatmak için mücadele içerisinde. Gaziantep de keza alt sıralardan kurtulmak için mücadele edecek. O yüzden eminim ki çekişmesi yüksek, rekabeti yüksek bir maç olacaktır. İki takıma da başarılar diliyorum ben. Sizler de bu arada videoyu izlerken maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi siz kanala abone olup videoyu beğenirken biz ailemizden yorumları alalım. Ardından maçımıza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Herkese iyi akşamlar. Beşiktaş güzel galibiyet yakalamanın peşinde. Gaziantep de öyle. Gaziantep için zor maç olacak. Buradan beraberlik çıkar diye de bir ihtimal düşünüyorum. Herkese iyi seyirler.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu maç Gaziantep için çok zor bir maç olacak. Kazanabilir, berabere de bitebilir, yenilebilir. Ona en iyi Allah bilir. Beşiktaş kendini üst sıralara getirmeye çalışacak. Gaziantep de kendini alt sıralardan kurtarmaya çalışacak. İyi seyirler diliyorum.
Beşiktaş bu sezona iyi başlayamadı. Hoca değişikliklerinden sonra Sergen Hoca da takıma bir ritim tutturamadı. Yani Rafa Silva'nın beklenmeyen yokluğu Beşiktaş'ın orta sahadaki gücünü azalttı. Beşiktaş yeni yeni bir oyun sistemini kurup bu iskelet üzerinde oyun düzenini geliştirmeye çalışıyor. İnşallah iki takımın da istediği gibi olur bu akşam. Biz tarafsız olarak maçı izleyeceğiz, yorumlayacağız. Hak eden kazansın. İki takıma da başarılar.
İlk yarı için iki takıma da başarılar diliyoruz.
Ndidi uzak noktaya yöneldi. Orta geldi Ndidi'ye doğru. Ndidi! Ndidi! Topu dışarı attı. Yakın mesafeden ilk gol pozisyonu.
Yani onu oradan dışarıya atmak daha zordu yani.
Vallahi billahi ya abi.
İkinci dakika.
Dikine vursa yani top sekip girer.
Ama Beşiktaş maça daha önceki maçlardan daha hızlı başladı yani.
Oyun sürüyor. Alexandru Maxim. Maxim kaybetti.
Bayağı iştahlı başladı.
Baskı geldi Cengiz'e.
Ve fark çok belli oluyor yani.
Beşiktaş'a bu arada büyük hata
Aha.
Oo.
savunmada.
Dakika 6.
Karşı karşıya gol pozisyonu, ceza alanı, şut ve gol!
Ve Gaziantep'in ilk golü.
Geçti. 20. dakika sevgili seyirciler.
Beşiktaş savunmasından büyük hata.
Muhammed Bayo.
Ama bir offside beklentisi var. Evet, gol verildi.
Beşiktaş taraftar. Şimdi kaleye çıktı Zafer.
Aa.
İkili mücadele.
Aa.
Emila Ture sıyrıldı ama. Arada döndü Çerni.
Aa.
Gökhan sokuluyor, içeriye girdi ceza alanı. Ortaya döndü Zafer. Emila Ture'yi düşündü ama
Abi niye o kadar
O niye yani?
Zafer.
güçsüz bir pas attı ya?
Tempo yükseldi. Siyah beyazlı.
Gaziantep geçiş oyununu iyi oynuyor.
Bu sezon kendi kalesinde devam ediyor.
İyi pozisyonlar oluyor ama ha.
Bu kez Rıdvan havalandırdı kale alana doğru.
Çok güzel maç oluyor.
Bir müdahale savunmada.
Çok güzel maç oluyor.
Dönen top. Baskı Gökhan.
Ndidi vurdu, savunmadan sekti korner. Orkun geldi, vurdu, barajı geçemedi Orkun. Ani atak şansı bir kez daha. Maxim'in pası Mayo. Geriye doğru.
Bunlar nasıl paslar ya Antep?
Ceza alanı. Gol şansı Kamara. İkinci rakibi Ndidi izin vermiyor.
Aa, Kamara harcadı.
Ya şu Rıdvan'ı ben Türkiye'de Rangers'a gitmeden önce diyordum ki yani
Kaybetmedi değerli seyirciler. Bu periyotta 3 galibiyet 2 beraberlik aldılar. Bu sezon Süper Lig'de Ağustos ayında sadece
süper bir sol bek.
Oo.
kaybettiler. Bu arada top kazandı.
Ama kardeşim sanki futbolu unutmuş Avrupa'ya gitmiş de ya.
Cengiz Ünder ceza alanına girdi. Verdi pasını Çerni. Solda boşluk. Oraya gelmedi. Cengiz bıraktı.
Bak.
Ndidi. Ndidi'nin pası. Şu top yaralarda Orkun.
Ya gol olacak pozisyonu ya burada fuzul yere harcadılar vallahi ya. Dakika 20.
Cengiz Ünder.
Vallahi billahi.
Pozisyon bittikten sonra kenara doğru baktı.
Kimse kendine güvenip topa vurmadı.
Bir sakatlık yaşıyor şu anda.
Cengiz getirdi. O vurabilirdi.
Pozisyon ekranda.
Vurmadı. Çerni'ye attı, o da vurmadı. Cengiz'e geldi top, bir daha vurmadı.
Ndidi.
Ha.
Ondan Orkun. Tek vuruş ama az
Orkun attı, o da attı dışarı.
Orkun en vurulmayacak yerden vurdu.
farkla out attı.
Ama Gaziantep savunması çok iyi.
Şu anda top sizler yeniden pozisyon izlerken.
Bir anda kapandılar. Gaziantep golü attıktan sonra öyle bir özgüvenli oynuyor ki arkadaşlar.
Jota Silva.
Beşiktaş şu anlık çok karşılık verebilmiş değil.
El Bilal Toure'ye gelmedi top.
Yani iki tane pozisyon buldu net gole dönük. İkisini de değerlendiremedi yani. Orkun hakeme bayağı bir diklendi ya. Aha. Oo, küfürler müfürler havada uçuşuyor.
Bu arada Orkun
Ağızları mı okuyorsun? Deutsch olabilir.
sarı kart görüyor.
Ama ben demiştim maçın başında çekişmeli bir maç olacak diye.
Maxim sarı kart gördü.
Ama Orkun yapmışsın da kardeşim, çekmişsin.
Şiddetli itirazdan dolayı.
Niye küfür ediyorsun?
El Bilal Toure'den önce izin vermedi Maxim'e, topu aldı şimdi.
O atarlı. Oo.
Beşiktaş ne kadar pas hatası yapıyorsa
Alexandro Maxim.
Beşiktaş ne kadar panik yapıyorsa o kadar
Ortaya döndü Konkolowski. Ondan derinlemesine. Top geçmedi Mayo'ya.
Gaziantep de o kadar iyi değerlendiriyor baba ya.
yani Beşiktaş tamam 1-0 mağlup olabilirsin.
El Bilal Toure.
Yani acele etmemen lazım yani.
Ama niye stres yapıyor?
Daha şey oyna yani. Rahat oyna. Bir saat daha var maçın bitimine yani.
Pas yap. Tamam.
Agresiflik Beşiktaş'a şey yaptırıyor yani.
Paulista.
Hata yaptırıyor.
Bir de yorulur. Yani takım bu tempoya
O da var tabii.
Gökhan.
Aynen.
dayanamaz yani.
Norveç'ten.
Baksana tüm hatlarıyla rakip yarı sahasında.
Orkun. Orta hazırlığı yaptı. Ortayı ceza alanına gelişine Zafer.
Oo.
Solda uzandı, gole izin vermedi El Bilal Toure'nin vuruşu.
Abi iyi kaleciler var ya.
Ya.
Bu arada riskli bir pas Zafer'e doğru.
Aa.
Top.
Top ağlarda Beşiktaş'ın yanlışlıkla atılan golü.
Aa.
İki takım da kendi savunmalarının yaptığı hatayla gol yedi. An itibariyle maç yeniden başladı arkadaşlar.
İkinci devre gerçekleşiyor şu anda.
İlk yarının sonuna 2 dakika eklendi.
Maxim.
Ya Gaziantep bir paslaşıyor.
Araya gelmedi top. Uzaklaştıran Paulista oldu.
Hayran bıraktı beni ya.
Son anda Arda'nın dokunuşu yeterli değil ve bir anda savunma dengesiz yakalandı. Gaziantep Futbol Kulübü'nde.
Kontra...
Çerni sokuldu.
Offside yok.
Çerni ortaya döndü.
Aha goldü.
Gol pozisyonu.
Ha onu nasıl atamazsın El Bilal Toure ya? Sen santraforsun ya. Bu arada Gaziantep'in kalecisini tebrik ediyorum.
Bir anda içeri takım adına Zafer Görkem.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Ne oldu ki?
Muhteşem bir refleks.
Oradaki hatasını bir başka telafi etti.
El Bilal Toure %99.
Neredeyse kaleciyle karşı karşıyaydı. Hatta karşı karşıyaydı ya.
Mohamed Bayo.
Evet, gol atamadı.
Sağ kanattan gelişen hamle.
Şey gol biraz da kaleciye de yazar yani. Kaleci.
Vallahi yazar, vallahi yazar.
Mohamed Bayo içeride. Gelmedi top ayağına.
Affetmedi yani Gaziantep'in kalecisi. Geçit vermedi adeta.
Ndidi.
Yok şey.
Heh.
Yediği golde onun da hatası vardı yani. Topa düzgün vurmadı.
Ha, kendini böylelikle affettirmiş oldu değil mi?
Doğru gönderdi. Noktada rakibi var. Orkun var.
Evet.
Kamara. Açı aradı, buldu. Kamara kaleye baktı. Vuruş kaleci Ersin.
Uf.
Lan neler oluyor ya?
İkinci hamle Kamara yine alamadı önüne.
Oo, ya ne maç oluyor bu ya?
Çerni.
Ya.
Nefes nefese bölümler yaşıyoruz.
Kaleci iyiydi ya.
Çok.
Ya tebrik ediyorum iki takımı da ya.
İki kalede
Bak Galatasaray'la Fener derbi mi oynadı?
Ben de ya.
Aa, derbi ya. Ama penaltı ya baba.
Penaltı baba ama anca.
Adamın üstüne oturmuş. Bak üstün adamı sandalye olarak kullanmış.
Bu da bir başka acı.
Ya bana penaltı gibi geldi ama bilemedim ya.
Derken bir eşitlikte ilk yarıda son anda
Görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Biz de çok arada kaldık.
ve ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Evet, hemen bir devre arası yorumları alalım.
Trendyol Süper Lig 15. hafta.
10 numara maç oldu yani. Top bir o kalede bir bu kalede. Yani her an tehlike. Beşiktaş da kolay teslim olmak istemiyor yani. Beraberliği sağladı. Gaziantep'in geçiş oyunu çok güzel. İleri uç oyuncuların ayağına çok top yakışıyor yani. Ben o Kamara'yı falan öbürünün ismini hatırlayamadım ama iyi oyuncuları var maşallah yani.
Harbiden öyle.
Beşiktaş'ta olay biraz böyle rastgele bir oyun var yani. Güvende oyuncuları yok Beşiktaş'ın. Aslında belki kaliteli ayakları var ama kendilerine güvenleri yok Beşiktaş'ın. Yoksa Beşiktaş'ın da iyi topçular var ama. Ya ilk yarı 1-1 bitti yani. Zevkli bir maç oluyor. İkinci yarı başarılar dilerim iki takıma da.
İlk golü yedikten sonra Beşiktaş'ta bir motivasyon kaybı oldu. Bu motivasyon kaybından dolayı da Beşiktaş oyununu sahaya yansıtamadı. Öyle ya da böyle kalecinin hatası, savunmanın hatası Gaziantep'e bir tane gol attı El Bilal Toure. Ve ardından maç zevk vermeye başladı kesinlikle. İlk yarı özelinde çok beğendiğim bir maç oldu gerçekten. İkinci yarı aynı tempoyu bekliyoruz, aynı heyecanı bekliyoruz. İki takıma da başarılar diliyorum.
İki gol de defansın hatasıyla oldu. Gerçekten çok zevkli bir maç. İkinci yarıda sizi bekliyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın. İyi seyirler diliyorum.
O.
İkinci hamle. Rashica ortaya doğru.
Aha.
Atak sürüyor. Vuruş El Bilal Toure. Son anda
Oh my
Haydi
müdahale Tayyip
God.
bismillah.
Talha.
Ha o da ne pozisyon?
40. saniye ikinci yarıda.
Nasıl pozisyon ya?
Vallahi ikinci yarıya Beşiktaş gol pozisyonundan başladı yani.
Bir sakatlık daha, ardından sakatlandı.
Az kala öyleydi ha.
Evet.
Adam
İkinci yarının
Ha nasıl atmadılar ya?
hala diğerine desene.
hemen başında ilk yarıda olduğu gibi ilk oyuna devam etmek arkasına doğru bir koşu şimdi ceza
Evet, Beşiktaş hızlı başladı.
Oo.
alanı içi gol pozisyonu. Vuruş son anda Zafer yine.
Aa.
Ha bu Zafer neler yapıyor ya?
El Bilal Toure'ye geçit vermedi Zafer Gökçe.
Bak tebrik ediyorum ya. Canı gönülden diyorum ya. Kaliteli kalecilerin sayısı artıyor abi maşallah.
Golde Orkun çevirdi. Tammy Abraham ikili mücadele sıyrıldı.
Aa.
Tammy Abraham iyi vuramadı ve kale alanında.
Rodriguez bu arada oyunu durdurdu hakem. Elle müdahale.
Lan ne maç oluyor?
Pasını Abraham topuk pası. Rashica sağına çekti. Vurdu dışarıya.
O.
Savunmadan müdahale.
Lan ne maç oluyor?
Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş.
<laughs> Her fırsatta bunu diyeceğim.
Orkun'dan orta. Ceza alana indi. El Bilal Toure yükseldi.
Aha.
Ndidi gelişine Rodriguez.
Oo, faul faul.
Faul yapıyor Ndidi.
Suratına mı vurdu?
Kart, kart bu kart.
Adamın yüzüne kramponla girdi adam bu arada.
Ama vurmamıştır belki. Bak vurmamış, ayağına vurmuş.
Ndidi. Cerny sola döndü. El Bilal Toure ceza alana girdi. Şut şansı. El Bilal Toure Zafer.
Bu Zafer Gaziantep.
Abi maça bak ya.
Hemen oyunu hareketlendirdi.
Dadından yenmiyor, dadından.
Zafer Gökmen. Kamara'dan ceza alana Muhammed Bayo döndü. Bayo gol şansı.
Oo!
Bayo.
Of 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 of.
Oo!
Anladım.
İkinci golü.
Anladı anladı
Anladım bak.
Muhammed Bayo.
geldi.
Yani anladım onun gol olacağını.
Abi adam ne
Ama niye?
Anladı.
topçu ya maşallah ya.
Ya
Sonuç 2.
ne bileyim ya. Burak Hoca, tebrik ediyorum. Yani buna başka hiçbir şey
Ama ne pas attı ona
Ceza alanı
söylemez.
bak. Havuzdan
içinde sırtı
Bak
pas attı.
kaleye dönükken.
şu oradan orayı gördü.
Topu rakibinden kurtarışı.
Yani
İşte pozisyon.
muazzam ya. Denilecek hiçbir şey yok.
Öyle pozisyon aldı Emirhan'dan.
Offside yok gram.
Ya hepsi ince paslar baba.
Topu sakladı.
Bacak arası.
Hepsi böyle çok yani simetrik hesaplanmış.
Rıdvan'a fırsat vermedi. Ersin'e de.
Ya çok soft ayakları var adamların.
Bayo'dan çok şık
Çok
Evet.
bir gol daha.
yumuşak.
Top yakışıyor babamın da dediği gibi yani.
Kale alana doğru bir kafa ve
Yani gelin alacak. Aha.
Of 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 of.
Oo!
Beşiktaş. Tammy Abraham.
Abraham.
70. Dakika, 4 dakika sürüyor gol sevinci.
Abraham attı.
Ya abi şu maçı alın, tamam mı?
Gaziantep Futbol Kulübü'nün Tammy Abraham.
Şu maçı alın. Poster poster. Böyle Reels, MS, dikey video, yatay video tüm sosyal medyada paylaşın.
Sevinci sırası Beşiktaş'ta.
Dünkü Trabzonspor Göztepe maçının aynı, maşallah iki takımı da tebrik ediyorum.
Zamanlaması maçın yıldızlarından biri olan yaptığı kurtarış. Orkun.
Niye ortalamıyor ki kaleci?
Orkun geliyor. Orkun Zafer ikinci hamle.
Helal be.
Cerny'den önce müdahale.
Boş alan bıraktı.
Ndidi kaleye baktı. Ndidi Zafer Gökmen.
Oy!
Oo!
İnanılmaz. İnanılmaz bir Noktalardan
İki güzel hareket.
Uy haçan da.
kurtarış. Zafer Görgen'den.
Vallahi uy haçenda.
Ndidi.
Uy kaçırdı.
Lan nasıl vurdu ona?
Nefis vurdu Zafer Görgen. Harika uzandı.
Helal lan sana oğlum.
Adam aynı buruştu gibi uçtu ya.
Vallahi Zafer link gelir mi kanka ya?
Ya.
Beşiktaş ha şimdi diyor ki Sergen Hoca, la bu Zafer'i kim koydu ha buraya ya? La çıkartın şunu şuradan. En aşağı 4 tane şut tuttu.
Tabela.
Gol tuttu diyorum yani.
Abraham mücadelesi gönderdi uzak noktaya doğru. Bir kafa ve son anda yine Zafer.
Abi bu ne ya?
<laughs>
Kariyerinin en fazla kurtarış yaptığı lig maçını oynuyor. 11. kurtarış.
Zafer bu maçtan sonra stadın çıkışında ıstırılırsa şaşırmam.
Paris
Tam burada arkadaşlar animasyondaki adımları takip ederek videoyu hype'lamayı ve bize destek olmak isterseniz kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar.
bu sezon bir kez gol sevinci yaşadı. Ekrana gelen
Zaten çok cüzi rakamlarda koydum katıl aboneliklerinizi. Dilerseniz oradan bizlere destek olabilirsiniz.
Kamara biraz önce de sakatlık yaşamıştı.
Şimdi hepinize iyi seyirler.
Ve oyuna devam.
O
Bu maç 11 kurtarışı var adamın ya.
Arkadaşını arıyor.
Şaka gibi ya.
Görüyorum yanına sokulurken Emirhan'ı tercih etti El Bilal Toure.
bu maç 11 kurtarışı. Şaka gibi böyle bir şey.
Şimdi Milot Rashica sağ kanattaki boşluğa.
Tabi burada Beşiktaş'ın oyunu da etki.
Yani o
Çerni orada.
Kevin Rodriguez karşısında. 3 Beşiktaşlı içeride. Çerni geriye doğru. Şut pozisyonu. Şut dışarıya.
Of.
Hop.
Hop oturup hop kalk, hop kalk.
<laughs>
Hop oturup hop kalktık.
<laughs>
Vallahi öyle.
Gökhan'ın vuruşu az farklı out.
Hop oturup hop oturup. Hop oturup hop kalktık.
Yani
Var ya abi, hakem bazı kartlık pozisyonlara kart vermiyor.
Evet.
ve
Kart olmayanlara kart veriyor. Hani bunu işte Beşiktaş lehine, Gaziantep lehine diye konuşmuyorum.
Kevin Rodriguez.
Hakemin kararları biraz değişik.
Savunmadan ileri çıktı Abena. Serbest vuruş öncesinde takım arkadaşının yanına gitti.
Kart vereceği yerde vermiyor, vermeyeceği yerde veriyor.
Abraham içeride Bilal Toure ile birlikte. Gökhan da ileride kaldı. Çerni sıyrıldı. Çerni ortaladı. Bir kafa. Top dışarıda.
Ay.
Yakın mesafe.
Ha bunu nasıl atamadım?
Ya nasıl hissettin öyle ya?
90 artı 2'de.
La tabii.
Yine takımı Orkun ile bir şans aradı.
Ama çok da atak yiyorlar ha. Peki de son.
evet, son.
Havalandırdı içeriye doğru uzak noktaya. Kafayla içeriye çevirme düşüncesi. Müdahale. Dönen top Gökhan.
O
Şut pozisyonu. Şut üstten out. Ve maç bitti sevgili seyirciler.
maç bitti.
Hemen maç sonu yorumu alalım.
İstanbul'da.
Son zamanlarda benim izlediğim en güzel maçtı. İki takımı da mücadelelerinden ve emeklerinden ötürü tebrik ederim. İki takım da maçı istedi. Son dakikalara doğru ikinci yarının büyük bir çoğunluğunda Beşiktaş maçı daha çok istedi. Ama gerçekten Gaziantep'in kalecisine bir parantez açmadan edemeyeceğim. Emeklerine sağlık. Muhteşem bir maç oldu. Sizler de görüşlerinizi, maç hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
İki takım da maçı istedi aslında ama maç 2-2 berabere bitti. Belki onların istediği olmadı ama bizim açımızdan çok zevkli bir maç oldu. Bu arada Ahmet'in dediği gibi yani Gaziantep'in kalecisini de görmezden gelmemek lazım. Süper kurtarışlar yaptı yani. Maçı berabere bitirdi diyebilirim yani Gaziantep adına.
Kesinlikle.
Haftaya bizim Beşiktaş'tan maçımız var. O maçta <laughs> inşallah biz yeneriz. Yapacak bir şey yok yani.
İnşallah. İnşallah.
Gaziantep'e bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim. Beşiktaş'a bizden sonraki maçlarında başarılar dilerim.
Güzel dileklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben bir ihtimal berabere demiştim. Berabere biter demiştim. Öyle oldu. Ya iki takıma da önündeki maçlarında başarılar dilerim.
Gaziantep ilk yarıda Beşiktaş'la yoğun mücadele ettiği gibi ikinci yarına başlarında mücadele edemedi. Yani oyundan biraz kopuktu. Kanala abone olup like atmayı, videoyu beğenmeyi, bir de yorum yapmayı unutmayın.
Yerim. Teşekkürler. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.